Merhabalar herkese. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Altınkum Mahallesi'nde plaja ortamı üç yüz elli dört yüz metre mesafede İş Bankası'nın, Altınkum İş Bankası'nın hemen arkasında şu görmüş olduğunuz L balkona sahip şu dairemizin tanıtımını yapacağım sizlere. iki artı bir eşyalı klimalı dört yüz seksen beş bin T L'de pazarlığı olan bir dairemiz. Yer olarak ve konum olarak bakıldığında hem bulvardan girebiliyorsunuz hem de üst taraftan girebiliyorsunuz. Hani otopark sıkıntısı olmayan yerlerden bir tanesi. Yeri güzel, temiz, düzgün, kullanışı, asansörü olan bir iki artı bir. Satışa hazır şu anda. Şu anda yavaştan dairemin iç, iç mekanını anlatmaya geçiyorum sizlere. Saygılarımı sunuyorum şimdiden. Evet, şu anda dairemize geldik. beş numaralı dairemiz. Asansörümüz aktif olarak çalışıyor. Şöyle yan cepheden isterseniz ben binanın yan cephesine göstereyim. Hemen bulvarın olduğu yer. Hemen üst tarafında Pehlivanoğlu. Hemen alt tarafımızda İş Bankası. Bulvara yakın konumda. Yaz kış yaşayabileceğiniz, ister yazlık olarak kullanabileceğiniz çok güzel dairelerden bir tanesi. Kalabalık bir bina değil. beş numaralı bağımsız bölüm. Asansörümüz aktif olarak çalışıyor. Güzel bir çelik kapımız var burada. Halı desenli. İçeri girdikten sonra hemen bir L koridorumuz var. Çok büyük bir koridor bölümü ama ideal bir iki artı bir koridor bölümü var burada. Hemen girişte sağ tarafımızda banyo V C bölümümüz, havalandırmamız, duşakabinimiz, Hilton lavabomuz, V C'miz, metal sifonumuz var. Dikdörtgen tarzında güzel bir banyo V C. Şu anda yatak odasında geçiyorum. İlk yatak odası. Klimamız mevcut. Kare tarzında bir yatak odası. Geniş ve de kullanışlı. Yerler laminat parkeli. İçeride görünen tüm eşyalar kalacak. Burada küçük bir balkonumuz var. Hemen bulvar cephesine bakan ana yol cepheli. İsterseniz buradan şu giriş bölümünden, isterseniz üst taraftan rahatlıkla giriş yapabilirsiniz daireye, şey binaya.
Şu anda ikinci yatak odasındayım. Burada iki tane tekli, iki kapaklı dolabımız, klimamız ve perdelerimiz hepsi mevcut. Kare tarzında güzel bir yatak odası burası da. İkinci yatak odamız. Dairemiz tamamen doğu ve güney ve batı cephesine bakıyor. Şu anda salon bölümündeyim. Güzel iki tane koltuk takımımız var. Güzel perdelerimiz, klimamız, T V ünitemiz. Güzel bir mutfak bölümümüz var burada. Açık mutfak dairemiz. Salon bölümümüz kare tarzında. Hem doğu cephesine bakıyor hem de e, güney cepheye bakıyor. Son derece güzel ve kullanışlı. Çok büyük bir daire değil. İdeal bir yazlık daire. Şu anda dairemizin balkon bölümüne geçiyorum. L balkon tarzında geniş bir balkon alanımız var. Önümüz açık. Hiçbir zaman önümüz kapanmayacak. Plaja yürüme mesafesinde iki artı bir eşyalı, klimalı, yüksek giriş tarzında bir yazlık dairemiz satışa hazır. İskanımız mevcut. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Şimdiden iyi seyirler sizlere.